Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda ise tığ işi su taşı modelinden oluşan dikişsiz bir yelek modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Gerçekten modelimiz çok güzel ve çok da çabuk ilerleyen bir model oldu. Ben bu yeleğimizi bir günde örüp bitirdim. Yeleğimiz bir yaştan üç yaşa kadar olan çocuklarınıza, bebeklerinize olacaktır. Trabzan sayılarında artma eksiltme yaparak daha büyük küçük yaşlara göre de ayarlayabilirsiniz sayılarını. Yeleğimiz bu şekilde dikişsiz bir yelek modeli. Şöyle sizlere açıp göstermek istiyorum. Bakın böyle bir bütün olarak başlıyoruz ve bütün olarak ilerliyoruz. En son bir ön kısmını, sonra diğer ön kısmı ve arka kısmı da örmeyi bitirdikten sonra şu omuz kısımlarından tığ ile birleştiriyoruz ve yeleğimizi bitirmiş oluyoruz. Yeleğimiz bu şekilde. Şimdi sizlere yeleğimizle ilgili ölçü vermek istiyorum. Çünkü ölçü isteyen arkadaşlarımız da oluyor. Şöyle hiç gerdirmeden uzunluğunu ölçüyorum. otuz beş santim uzunluğunda yeleğimiz yukarıdan aşağıya doğru. Bir de şöyle açılmış halini sizlere ölçeceğim. Bakın şöyle. Kenar oyasıyla birlikte elli altı santim uzunluğunda şu alt kısmı. Yeleğimizi böyle bitirmiş olduk. Dilerseniz düğme de kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle bağcık yaparak bağcık da kullanabilirsiniz. Ben daha sonra bağcık yapacağım. Böyle bıraktım yeleğimizi. Yeleğimiz böyle bir yumaktan bu kadar kaldı ipimiz. Artan ipimiz bu kadar. Şimdi yeleğimizin yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, yeleğimizin yapımına başlayalım. Tığ olarak iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullandım. Ve böyle bir adet yüz gramlık bir bebe yünü kullandım. İpimin inceliği, kalınlığı bakın bu şekilde. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bu şekilde trabzanlarımı ben önceden yaptım. Trabzanlarımızı on dördün katları şeklinde trabzan yapalım. En son artı on üç tane daha ekleyerek modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Daha büyük küçük yapmak isterseniz bu şekilde ayarlayabilirsiniz. on dördün katları şeklinde trabzan yapın. En son artı on üç tane trabzan daha ekleyerek modeli tam olarak kurmuş olacaksınız. Bu şekilde modelimiz tam denk geliyor.
Burada yüz otuz dokuz tane ikili trabzanım mevcut benim. on dördün katı şeklinde trabzanlarımı yaptım. Artı on üç tane daha en son ekleyerek toplam yüz otuz dokuz tane trabzan elde etmiş oldum. yüz otuz dokuz tane trabzanı yapabilmek için ise yüz otuz dokuz tane zincir çekerek böyle ikili trabzanlarımızı yapabilirsiniz. Bu yüz otuz dokuz tane zincirimize artı üç tane daha eklerseniz ikili trabzanlarımız tam denk gelecektir. Yani yüz otuz dokuz tane ikili trabzanımızı bu şekilde denk getirebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. on dördün katları şeklinde ikili trabzan yapıyoruz. En son artı on üç tane daha ekliyoruz ve bu şekilde modelimiz tam denk gelmiş oluyor. Şimdi burada benim elimde yüz otuz dokuz tane ikili trabzanım mevcut. Ve şimdi bir üst sıraya geçiyorum. üç zincir çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Böyle bir kere de batıp bir, iki defa da yukarıya çıktım. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Böyle toplam on tane yapalım. Bakın on tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonrasında modelimi kurmaya başlıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kez dolayarak bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Böyle V şeklinde bir model oluşturmuş oldum. bir, iki, iki zincirimi çektim. Tığıma ipimi bir kez dolayarak bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Buraya yedi tane ikili trabzan yapalım böyle sırasıyla. iki, dört, altı ve yedinciyi yapıyorum. yedi tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kez doladım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yere batarak bir tane daha ikili trabzanımı yaptım. V şeklinde bir model oluşturmuş oldum. iki zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine batarak böyle bir ikili trabzan yaptım. Yine sırasıyla yedi tane ikili trabzan yapalım.
Sonra tekrar modelimizi kuralım. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, bakın sıralarımı tamamladım. Kaç model yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane modelimizi yerleştirmiş olduk. Şimdi ikinci sırasına geçiyoruz modelimizin. Yine kenardaki on tane ikili trabzanımızı yapalım. Evet, on tane kenar trabzanımı yaptım. Sonra hiç zincir çekmeden şuradaki V modelinin içine batıyorum. bir. Tekrar batıyorum. iki. Tekrar batıyorum. üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki ve üç. Arada bir zincir çekerek bakın böyle üçerli trabzanlar yaptım. Sonrasında hiç zincir çekmeden orta kısımdaki iki model arasındaki yedi tane ikili trabzanın tepesine böyle tek tek batarak yine yedi tane ikili trabzanımı tamamlıyorum. Bir sonraki modelime geçtim. Bir kez daha birlikte tekrar edelim. Hiç zincir çekmeden V modelinin içine girdim. bir. Tekrar aynı yere battım. iki. Tekrar aynı yere battım. üç. üç tane ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çektim. Bakın tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç tane daha ikili trabzanımı yaptım. Şöyle hiç zincir çekmeden iki model arasındaki yedi tane ikili trabzanın ilk trabzanının tepesine battım. Böyle sırasıyla devam ediyorum. Modelimin ikinci sırası da bakın bu şekilde. Şimdi böyle bu sırayı da tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Şöyle göstereyim. Bakın modelimiz çok güzel oluyor böyle. Rengi de çok yakıştı. Şimdi yine on tane kenar trabzanımı yaptım. Bir üst sıraya geçtim. iki zincir çekiyorum. Ve şu üç bu tarafta, üç bu tarafta ikili trabzanım var. Şöyle arada bir zincir çekmiştik. Oraya iç tarafa battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak bir tane daha ikili trabzan yaptım. Yine V modelini yapmış oldum. iki zincir çektim. Şu ortada giden yedi tane ikili trabzanımın tepesine sırasıyla batıyorum.
Böyle. Bakın iki, dört, altı, yedi tane ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında tekrar modelime geldim. iki zincir çekip tam şu orta kısmı batıyorum. Bakın. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tekrardan iki model arasındaki yedi tane ikili trabzanımı böyle batarak ilerleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bakın bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bakın modelimi üç sırada tamamladım. bir, iki, üç sıra boyunca yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Şimdi bir üst sıraya geçtim. Kenardaki ikili trabzanlarımı yaptım. on tanesini. Şimdi şu iki zincirli kısma bir, iki. iki tane ikili trabzan yaptım. Sonra şu trabzanın tepesine battım. Bir zincirli boşluğa battım. İkili trabzan yaptım. Trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. İki zincirli bu yuvaya batarak iki tane de buraya ikili trabzan yaptım. Yani şu kısma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzan yapmış oldum. Bakın şöyle. Şimdi bu yedi tane ikili trabzanın tepesine batarak gidiyorum. Bu sıramızda sadece ikili trabzan olarak ilerleyeceğiz. Şimdi iki zincirli kısma geldim. bir, iki. iki tane ikili trabzanımı yaptım. Trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Şu orta kısma battım. İkili trabzan yaptım. İkili trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Şu iki zincirli araya iki tane ikili trabzanımı yaptım. Yine bu ara kısma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzan yapmış olduk. Bu sırayı da böyle sadece ikili trabzan olarak ilerleyelim. Evet, sırayı tamamladım. Sadece ikili trabzan olarak ilerledim bu sıramı. Şöyle göstereyim. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sefer modellerimizi kaydırarak yapacağız. Mesela bu modelin tam tepesine denk gelecek şekilde değil. Buraya bir yana model yapacağız. Buraya ikili trabzan yapacağız. Buraya şu modelimizi denk getireceğiz. Buraya ikili trabzanlarımızı, şu aradakileri denk getireceğiz. Modelimiz yer değiştirmiş olacak. Şimdi Kenardan burada üç tane kenar trabzanımız var. Onları yapalım. Bakın böyle kenar trabzanlarımı yaptım. Zincirimle birlikte bir, iki, üç tane oldular. Sonrasında iki zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dört, dördüncü trabzanımın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle üçüncüye batmışım ben. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tepesine ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında bu aradaki ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle bakın, şu aradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzanı yapıyorum buraya. İki model arasındaki. iki, dört, altı, yedi tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzan olarak battım. iki zincir, bir, iki, üç, dört. Dördüncü ikili trabzanın tepesine ikili trabzan yaptım. Aradaki yedi tane ikili trabzanı yapıyorum. Modelimiz böyle tekrar şeklinde ilerleyecek. Böyle sırayı tamamlayalım. Evet, bakın buraya da yine modellerimi koydum, kurdum. Böyle bakın kaydırarak kurdum. Bir alttaki modelin üstüne değil, bir yana. Bakın böyle bir yana. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane model kurmuş olduk. Yine buradaki bir, iki, üç sırada yapmış olduğumuz aynı şeyleri şimdi bu modelimizin de ilk sırasını yaptık. Diğer iki sırayı da yine bu aşağıdaki modelimiz gibi yapacağız. Bir üst sıraya geçtiğimizde yine böyle bir sıra ikili trabzan yapacağız. Sonrasında bu altta yapmış olduğumuz modelin aynısını yapacağız buraya. on tane ikili trabzan, sonra modelimizi kuracağız. Böyle istediğimiz uzunluğa gelene kadar böyle örmeye devam edelim. Evet, sıralarımı tamamladım ben. Sizlere şöyle göstereyim bakın. Şöyle Model olarak kaç defa yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane modelimiz sığdı. Sıra olarak saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. yirmi beş sıra örmüş oldum. Şöyle göstereyim. Bakın. Ve buradan sonra artık ön kısmı, arka kısmı ve diğer ön kısmı ayrı ayrı öreceğiz. Bunun için de bakın böyle işaretlerimi koydum koltuk altı kesimleri için. Şimdi sizlere onları nasıl yaptığımı, nasıl ayırdığımı da anlatacağım. Bakın bu şekilde otuz bir trabzan bu ön için, sekiz trabzan koltuk altı kesimi için, yine otuz bir trabzan bu ön kısmı için, şurada arada sekiz trabzan koltuk altı kesimi için ve altmış bir trabzan da burada arada arka kısmı için bıraktım. Bunun ayrımlarını nasıl yaptığımı sizlere şimdi göstereyim. Şöyle defterimden toplam yüz otuz dokuz tane trabzanım vardı. Bunu dörde böldüm. otuz dört trabzan çıkıyor. Artı üç trabzanımız fazla kalıyor. Sonrasında otuz dört trabzan bir öne, otuz dört trabzan diğer öne, arka kısma ise iki tane otuz dört, altmış sekiz trabzanımız kalıyor. Çünkü üç parça şeklinde bizim yeleğimiz üç parça şeklinde olacak. Arka kısım önlerin toplamı olduğu için altmış sekiz trabzan arkaya kalıyor. Burada üç trabzanımız fazla kalmıştı. Bunları da iki öne ve bir arkaya dağıtıyoruz. Bakın otuz dört artı bir, altmış sekiz artı bir, otuz dört artı bir. Kalan üç trabzanı da böyle üç parçaya böldük. Ve önlerimiz otuz beşer trabzan, arkamız altmış dokuz trabzan oldu bu şekilde.
Ve koltuk altı kesimi için şimdi trabzan ayıracağız. Yani şu kısmı için. Bu kısmı için buradaki otuz beş trabzandan dört tane, arkadaki altmış dokuz tane ikili trabzandan dört taneyi buraya ayırıyoruz. Şöyle göstereyim onu da. otuz beş tane bu ön taraftan, ön taraftaki trabzandan dört tane alıyoruz. Arkadaki altmış dokuz trabzandan dört tane alıyoruz ve sekiz trabzan koltuk altı için ayırıyoruz. Yine aynı şekilde otuz beş trabzan olan bu taraftaki önden dört trabzan, yine orta kısımda altmış dokuz trabzandan dört tanesini de buradaki koltuk altı kesimi için ayırıyoruz. Ve en son şu şekilde olacak yeleğimiz. otuz bir, bir ön taraf, otuz bir trabzan, sekiz koltuk altı kesimi için trabzan ve bu altmış dokuz trabzandan dört bu tarafa, dört bu tarafa ayırdığımız için elimizde kalan altmış bir trabzan olacak. Yani arka kısmı altmış bir trabzan olacak yeleğimizin. Sonrasında şurayı yanlış yazmışım bakın. sekiz koltuk altı kesimi için de diğer taraf trabzan ayırıyoruz. Yani yeleğimizin şu tarafı. Sonrasında otuz bir diğer ön, hepsini topladığımızda bunların yüz otuz dokuz trabzan yapıyor olması gerekiyor. Bu şekilde bunun ekran fotoğrafını alırsanız sizlere diğer yeleklerinizi yaptığınızda da yardımcı olacaktır. Şimdi buradan sonra artık ön kısmın örümüne geçiyoruz. Trabzan olarak ilerleyeceğiz sadece. Böyle işaretli kısımda dahil böyle ikili trabzan yapalım. Şu işaretlediğimiz trabzanın tepesine de batalım. Evet, otuz bir tane ikili trabzanımı yaptım ve geriye döndüm. İşaretlediğim trabzanım tam otuz birinci trabzanımdı. Şimdi buradan geriye döndüm. Tekrar ikili trabzan olarak ilerliyorum. Böyle git gel yaparak üç sıraya tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde otuz bir tane ikili trabzanımla bir, iki, üç sıra git gel yaparak ördüm. Şimdi dördüncü sıramı örerken bakın burada yaka kesimi için on iki tane trabzanımı örmeden bıraktım. Ördüğüm trabzanların bakın burada on dokuz tane trabzanımı ördüm. on iki tane trabzanımı burada bıraktım. Bunları örmeyeceğim ve üç zincirle geriye dönüyorum.
Bundan sonra geriye kalan on dokuz tane trabzanımla böyle git gel yaparak bu kısım istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam edeceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. on iki tane trabzanı yaka kesimi için burada bırakmış olduk. Geriye on dokuz tane trabzanımla git gel yaparak örmeye devam edeceğim. Evet, bakın ön kısmı tamamladım. otuz bir tane ikili trabzanımla üç sıra örmüştüm. Sonrasında geriye kalan on dokuz tane ikili trabzanımla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra boyunca ördüm. İpimi burada koparttım. Sonrasında diğer öne geçtim. Yine burayı da aynı şekilde otuz bir tane ikili trabzanımla bir, iki, üç sıra ördüm. Sonrasında on iki trabzanı burada örmeden bıraktım. on dokuz tane ikili trabzanımla yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra git gel yaparak ördüm. Sonrasında ipimi burada kopartarak bitirmiş oldum. Önlerimizi bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi arkasına geçeceğiz. Yeleğimizin şu arka kısmını yapacağız. Şimdi ipimizi tekrardan alalım. Tam bu işaretli trabzanın bakın tepesinden batalım. bir, iki, üç zincir çekelim ve sırasıyla trabzan tepelerine böyle batarak ilerleyelim. Bakın şu aradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzanım kalıyor bu şekilde arada bakın. Böyle devam edelim. İkili trabzanlarımızı şu işaretli kısma kadar yapalım. Evet, bakın bu şekilde trabzanlarımı şu işaretlediğim trabzanın tepesi de dahil tamamladım. Toplam altmış bir tane ikili trabzanım var şu kısımda. Yine burada sekiz tane trabzanın tepesine batmadan bıraktık. Buradan üç zincir çekerek geriye dönüyorum. Ve bu altmış bir tane trabzanımla böyle hiç artma eksiltme yapmadan böyle gitgeller yaparak toplamda on iki sıra boyunca böyle örmeye devam edelim. Evet, yeleğimin sıralarını tamamladım.
Şöyle bakın, on iki sıra boyunca ördüm altmış bir tane ilmeğimle. Şuradan sayıyoruz: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra ördüm. Ön kısımlarımız bakın böyle. Yeleğimiz böyle bir bütün olarak ördük. Hiç ayırmadan yanları ve arka kısmı. Şöyle. Modelimiz de gerçekten çok güzel oldu. Şimdi en son bakın burada kalmıştım. İpimi burada kopartmadım. Burası yeleğimin ön tarafı, yani düz tarafı. Şöyle bu yanı, yani ön tarafı buraya katladım bakın. Böyle katladığımda burası yeleğimin ters tarafı. Ters tarafı yani arka kısmı, yeleğin tersi. Şimdi buradan şöyle şu ilmeğimi alıyorum. Omuz kısmından böyle sık iğne yaparak burayı birleştireceğim. Trabzan tepelerine şöyle karşılıklı batarak bir kere de örüyorum. Bakın her iki tarafında önden ve arkadaki tarafın trabzan tepelerine batarak bir kere de örüyorum. Böyle tamamlayalım. Şu kısma kadar gelelim. Şimdi sıra sonuna kadar tamamladım. Burada en son iki zincirimi çektim. İpimi şöyle koparttım. Bakın sık iğne ile iki tarafı da birbirine birleştirmiş olduk. Burası ters tarafı. Şöyle düz tarafını çevirdiğimizde bakın böyle olacak yeleğimiz. Bakın burası da kol kısmı. Aynı şekilde bu tarafını da öyle yapalım. Burası yeleğimizin ön tarafı. Yani düz tarafı. Şöyle tersinden şu iki tarafı sık iğne ile birleştirelim. Evet, yeleğimizin bakın bu kol kısımlarından, omuz kısımlarından birleşimini de yaptık. Tığ ile sık iğne yaparak hiç iğne kullanmadık. Bakın bu şekilde yeleğimizin burası tersi, burası düz tarafı. Gerçekten çok güzel bir yelek oldu. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Burası arka kısmı. Bakın yaka kısmı da gerçekten çok güzel oldu. Şöyle. Şimdi bir kenar oyası yapalım birlikte. Düğme kullanmak isterseniz eğer ikili trabzan şeklinde yapabilirsiniz şu ön kısımlarına ve düğme yeri açabilirsiniz. Ben düğme yeri açmayacağım. Sadece kenar oyası yapacağım ve bağcık kullanacağım yeleğimizde. Şöyle kol kısımlarından başladım öncelikle ben.
bir, iki, üç zincir çekelim. Yine aynı yere sık iğne olarak batalım. Bir sonraki boşluğa geçelim. Trabzan boşluğuna bakın. bir, iki, üç zincir çekelim. Aynı yere yine sık iğne olarak batalım. Bir sonraki şu trabzan boşluğuna sık iğne olarak batalım. üç zincir çekelim. Yine aynı yere sık iğne olarak batalım. Bir sonraki trabzan boşluğuna geçelim. üç zincir çekelim. Aynı yere tekrar bu şekilde batalım. Bakın şöyle bir kenar oyası uyguladım ben. Böyle bunu şu kol kısımlarına, yine aynı şekilde bu kol kısmına ve böyle yeleğimizin etrafını dolanarak yapalım. Evet, yeleğimizin kenar oyalarını tamamladım. Şöyle göstereyim. Bakın etrafını dolandım. Şöyle şu kısımları, her iki koltuk altı ve yeleğimizi bitirmiş olduk. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.